Hanımcığım günaydın. İyi haftalar, hoş geldiniz.
Günaydın. İyi haftalar, hoş bulduk.
Buyurun Aslı Hanım.
Benim 15 gündür geçmeyen gripim var. Bunun yanında öksürük, ara ara yükselen ateşim var.
Ateşiniz kaça kadar çıkıyor?
Doktorumun... Efendim?
Ateşinizi ölçtünüz mü? Kaça kadar çıkıyor ateş?
39 dereceye kadar yükseldiği oluyor. Fakat doktorumun önerisiyle antibiyotik kullandım bir süre ama bir etkisi olmadı.
Bakın antibiyotiğin hiçbir etkisi olmaz.
Domuz gribinden korkuyorum.
Antibiyotik sizi daha beter eder.
Bak Canan Hocam ne diyor?
Onun için geçmedi. Çünkü bağışıklık sisteminizi çökertiyor. Onun için bol bol sirke içebilirsiniz.
Genç de geliyor sesi ama.
Yani bol, pardon, turşu yiyebilirsiniz. Turşu suyu içebilirsiniz. Ha, şey olabilir. Zeytinyağı ve de kaya tuzuyla yapılmış gargara yapın. Suya koyun ve de rahatlayın, istirahat edin. Benim verdiğim listeyi hep göstermediler sonuna kadar.
Gösterdiler, gösterdiler hocam.
En sonunda onu tekrar verin o listeyi.
Tekrar verelim. Listemizi tekrar gösteririz. Aslı Hanım için de tekrar.
Orada ne yapacağınızı söylüyorum. Bir de kuru soğan çok önemlidir. Bir de bağırsaklarınızın kabız olmamanız çok önemlidir. Kabız olmak demek, bakın Türkiye'nin büyük bir çoğunluğunda kabızlık var. Bunu dile de getirmek ayıp diye kimse konuşmuyor. Halbuki kabızlık demek bağırsak florasının, bağırsaktaki dost bakterilerinin zayıfladığını, öldüğünün bir belirtisidir.
Şimdi görüyoruz, bağışıklık sistemini güçlendirin.
Siz D vitamininize baktırın.
Bütün hastalıklardan uzak kalın.
Evet, D vitamininizi yükseltin. Bütün kış hastalık geçirmezsiniz.
Yüzün üzerinde olsun.
Çünkü D vitaminini yükselten birçok hastam var. Bizim ailede, bütün aile fertlerimizde. Biz senelerdir kışın hastalanmıyoruz.
İğnesini mi oluyorsunuz peki? D vitamini iğnesi mi oluyorsunuz?
Evet, iğnesi oluyoruz, evet.
Peki. Tekrar söyleyelim, bağışıklık sistemimizi güçlendirince bütün bu hastalıklarla kendi bedenimiz savaşıyor zaten.
Evet.
Savaşamadığı için biz hasta oluyoruz.
Ona fırsat veriyoruz. Ona şey veriyoruz, evet.
Peki. Işıl Hanımcığım günaydın, iyi haftalar.
Günaydın, sağ olun.
Hoş geldiniz. Buyurun Işıl Hanım.
Hoş bulduk. Yani benim herhangi bir sağlık sorunum yok. Genelde de aslında Canan Hanım'ın dediklerini uygulayarak yaşamaya çalışıyorum ama ekmekle ilgili bir şey soracaktım. Biz kendi buğdayımızı öğütüp un haline getirdik ve ekşi mayayla evde ekmek yapıyoruz.
Tabii ki buyurun. Kendi buğdayınızı ektiniz.
Bu da mı? Evet.
Tohum.
Vardı zaten. Bu buğdayı öğüttük, bulduk bir değirmen, taş değirmenler bulduk. Burada öğüttük. Buradan ekşi maya ekmeği yapıyoruz. Bu da mı zararlı? Yani ben bunu da mı çocuklarıma yedirmeyeyim?
Yani hasta değilseniz, şeker hastası değilseniz, tiroid hastası değilseniz, kabız değilseniz tabii ki azar azar yiyebilirsiniz. Ben ona karşı değilim. Ama şimdi bugün beni alan şoför arkadaş ne diyor bana biliyor musunuz? Ben diyor oturuyorum diyor, bir francala yiyorum diyor pilavla.
Maş.
Ha yok, öyle bir şey.
Buyurun, pilav da şeker, o da öyle, onu söylüyorum ben. Türkiye'de bu çok yapılıyor. Onu söylüyorum, zararlı ama azıcık yerseniz, hasta olmadığınız takdirde yiyebilirsiniz. Gençler tabii ki yiyebilir ama bilin ki, bilmiyorum tohumunuzu nereden aldınız? Türkiye'ye hibrit tohum giriyor. Hibrit tohumlarda gluten çok fazla. Yavaş yavaş gluten hassasiyeti başlıyor.
Gerçek tohum bulabilirseniz ya da sizinki öyleyse muazzam.
Şimdi bakın, demin Sinan gösterdi ve Sinan gösterirken anlatıldı. Babil'de 4000 sene önce yapılıyor. 4000 sene önceki buğday kalmadı. Dünyada kalmadı, bitti. Onun için hastalıklar arttı. Onu söylüyorum. Onun için oturup da ekmek yemeden, bakın komşumuz İran'da ekmek yenmez. Ekmek deyince lavaştan bahsetmiyoruz. Pidede şeyden bahsediyoruz. Pakete girmiş ekmekten bahsediyoruz.
Lavaş yiyebilir miyiz?
Hazır lavaş hastalıklı değilseniz yiyebilirsiniz. O zaman o yeniliyordu zaten. 4000 sene önce Anadolu'da da o yeniliyordu. Saç ekmeği yeniliyordu. Şimdiki ekmeklerden bahsediyorum. Ekmekler aynı ekmekler değil. Ekmek deyince aklınıza o bütün şeyler gelmesin. Onu söylemeye çalışıyorum. Onun için lahmacun iyidir diyorum. Hiç olmazsa ehvenişerdir. Ehvenişer ne demek? Yani yine şeri var ama işte az şeri var demek.
Yani kötünün iyisi.
Kötünün iyisi yani. Bakın Çin'de yenmez. Bana diyorlar ki Çin pirinç yiyor. Onlar niye şey? Çin'in pirinciyle bizim pirincimiz arasında çok fark var. Japonların pirincinin de. Onların nişastası çok az. Bizim nişastamız çok fazla.
Şimdi Çin pirincini patlatacaksınız hocam.
Yok, Çin pirincini patlatmıyorum.
Bu sözden sonra.
Pirinç yemek tehlikelidir. Pirinçte de gluten vardır. Çölyak hastalarına veriyorlar pirinç diye. Pirinç yediğiniz için iyileşemiyorsunuz.
Peki hocam bakın. Özge Hanım kepek ekmeği mi, tam buğday ekmeği mi yoksa çavdar ekmeği mi hangisi daha iyi diye sormuş. Aslında cevabını veriyorsunuz bir taraftan ama hemen bütün soruları okuyuvereyim Zahide. Ben vejeteryanım diyor Zeliha Hanım. Soja etine nasıl bakıyor hocam, tavsiye ediyor mu?
Ne eti?
Ben ilk defa duydum soja.
Ben öyle bir şey bilmem.
Öyle bir şey bilmiyoruz. Peki domates alerjisi varmış eşinin. 7 aylık bebeğim kahvaltıda yumurta peynir dışında doyurucu ne yedirebilirim diyor. Çorbalarıma pirinç, bulgur, şehriye koymalı mıyım?
Yoğurt, bol yoğurt.
7 aylık bebeği için.
Evde yoğurt yapın, yoğurt yesin. Yoğurtlu yumurta verin.
Soya eti miymiş o?
Hı?
Ha, soja yazmışlar da soya etiymiş. Soya etiyle ilgili bir...
Soya eti diye bir şey yok. Soya en tehlikeli proteindir. Soya yiyenlerde, soya da yalancı östrojen vardır. Soya yediğiniz zaman östrojeniniz artar, meme kanseriniz artar, erkeklerde de memeler büyür.
Oo.
Östrojen doludur soya ve de GDO'ludur. Onun için soya proteininin fayda, soyayı bırakın. Yoğurt var efendim, Türkiye'de yoğurdumuz var, ayranımız var. Çok rica ediyorum. Protein olarak. Ben kinoayı bilmem. Türkiye'de ne yetişiyorsa onu konuşuyorum.
Yurt dışından bir şey değil, bizim memleketimizden bir şeyler olsun diye. Ha.
Efendim, Türkiye'de vejeteryan için en ideal yemekler vardır. Bütün zeytinyağlı yiyeceklerimiz vejeteryan içindir. Onun için soyaydı, moyaydı, öyle kinoaydı, hikaye yapmayın bana. Vejeteryanlar var, veganlar var. Veganlar hiçbir hayvansal ürün yemiyor ama vejeteryanlar yumurta yiyebilir, yoğurt yiyebilir, kuru fasulye yiyebilir, mercimek yiyebilir, mercimek köftesi yiyebilir, mercimek salatası yiyebilir, mercimek çorbası yiyebilir. En güzel yiyecekler bunlar vejeteryanlar için.
Ben vejetaryenlere karşı değilim. Onlara filozof olarak onların felsefesine saygım var. Herkese saygım var. Ama Türkiye'de ne yiyebilir? Kardeşim en güzel bizim cılbırımız var. Yoğurtlu yaparız. Sarımsaklıydı, zeytinyağlıydı. En güzel menemenimiz var.
Yumurtayı içine kırıp değil mi?
Daha ne istiyorsunuz?
Ha.
Menemen şey için. Hiç bunları unutuyorsunuz vejeteryanlar için. Kinoa. Vah vah.
Ay hava. Ama bak Füsun abla kaşınıyorsun.
Havan batsın. Havan batsın.
Bak.
Çok havalı hocam. Bütün kafelerde kinoa salatası var.
Havan batsın. Havalıyı falan bırakın. Vücudunuza sağlıklı olan yiyecekler yağ ile beraber, bol tereyağıyla, öyle üvey anne dilimiyle değil, üvey anne ölçüsüyle değil, sizin demin yaptığınız gibi.
Aman ha.
Vejeteryanların beynini yağ çalıştırır. Bütün insanların beynini, hepimizin beynini çalıştıran yağdır. Tereyağıdır, omega 3'tür ve doğal soğuk sıkım zeytinyağıdır. Korkmayın, onun kalorisinden korkmayın. Zeytinden korkmayın. Ben geçenlerde Burhaniye'de 71 tane yedim biliyorsunuz.
71 tane maşallah.
Ama başka bir şey yemedim o gün. O 71 tane siyah zeytin, nefis.
Siyah zeytin mi? Siyah zeytin. Tuzundan.
Nefis, en güzel, tuzu önemli değil, tuzu faydalı.
Zeytinin tuzunda bir sıkıntı yok.
Yok.
Peki hocam Şirin Nil diyor ki bir sürü de soru geliyor.
Bakın. Hı?
Hepsine cevap vermeniz hızlı hızlı gidiyorum.
Tamam.
Çölyak hastalarının zaten yiyecek alanı dar. Baklagiller de yasaksa bu insanlar neyle beslenecek, çözümü ne demiş.
Ben baklagiller yasak demedim.
Ha.
Nohut dedim. Kuru fasulye demedim.
Sadece nohut mu?
Nohutun içindeki nişasta oranı çok fazla diye söyledim.
Peki.
Baklagiller tabii ki yiyecekler. Kuru fasulye, mercimek onları yiyecekler. Kuru fasulye, mercimek, et yiyecekler, yoğurt yiyecekler. Daha ne yiyecek fazla? Yani tahıl yiyecek değil kardeşim çölyaklar için. Pirinç yiyecek değil çölyaklar için. Kusura bakmayın. Onun için baklagiller diye şey yapmayın. Yalnız nohut dedim. Çünkü nohutun şeysi de çok fazla, patatesin de çok fazla. Bakın patateste de çok fazla gluten var. Nişasta var. Nişasta demek gluten demek, unutmayın. Ve de sizin hastalığınızın sebebi o demek. Ama kuru fasulyeyi etli pişirin, bol bol yiyin, ben ne yapayım? Ama daha önce pilav pişmemiş bir tencere olacak.
Peki.
Bu çok önemli, bakın çok çok önemli. Bir daha söylüyorum, ekmek kesilen bıçakla. Soğan dahi doğrasanız o soğan size dokunur.